Beşerli kortej oluşturalım. Geriye doğru açılarak oluşturalım.
Ön sıra, KOOP İŞ Sendikası'nın önündeki arkadaşlar. Şimdi otobüs buradan dönemiyor. Bu göbekten U dönüşü yapıp buraya gelecek. Siz otobüs oradan dönene kadar hareket etmiyorsunuz. Otobüs buraya gelecek. Şu yolun tek şeridini kapattığı zaman arkasında otobüsün yanına taşmayacak şekilde beşerli sıra olup ön sıradaki arkadaşları takiben kortejimizi oluşturacağız. Tamam mı? Eyvallah. Şimdi ben otobüsü döndürüyorum.
Abi şu büyük filamanlar öne gel. Büyük filamanlar öne. Büyük filamanlar öne.